Komşu yeni taşındık, daha interneti de bağlatamadık da şu wireless şifresini üç beş günlüğüne rica edecektim senden. Yok, ben internetin şifresini bilmem. Bizim oğlan biliyordur. O da dışarıda, bir saate gelir. İsterseniz tekrar gelin. Ben bir saat sonra geleyim o zaman. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar. Buyurun. Yenge hanım, oğlan geldi mi? Daha gelmedi ama bir saat sonra gelir. Ya şu wireless şifresini soracaktım da ben, siz biliyor musunuz? Ben şifreyi ben de bilmiyorum. Bilsem söyleyeyim ama. Öyle yapalım madem, ben bir saat sonra uğrarım. İyi akşamlar. Oldu, iyi akşamlar, hoşçakalın. Buyurun, merhaba. Ha geldi mi? Evladım şu wireless şifresini söylesene, not alayım ben. Nedir?
Yok, ben bilmiyorum şifreyi. Hayır.
Nasıl bilmiyorsun yavrum? Annem baban senin bildiğini söyledi.
Allah belamı versin, ben bilmiyorum şifreyi. Bana bir şey sormayın.
Adam anlayacak. E kim biliyor o zaman ya bunu?
Şifreyi vermeyeceğiz, ne olursa olsun.